Arkadaşlar, bugün meyve suyu tatma challenge yapacağız birlikte. Yanımda Alperen de var. Şimdi kanalımıza abone oluyoruz. Ne? Like tuşuna basmayı unutmuyoruz. Ne kanalımıza başlıyoruz. Önce sen başla.
Ben başlayayım. Şey, kayısı. Vişne.
Dur.
Şeftali.
Altından mı tutuyor?
Kayısı. Bildin mi?
Hayır, bir tanesini bilemedin.
Portakal.
Portakalı kayısı dedin.
Portakal kayısı, bu kayısı, bu şeftali, bu da benim bilemedim portakalı.
Tamam, hadi bağla seninle.
3.
Sıra bende arkadaşlar, yapıyorum. Ne? Başlıyoruz.
Burada meyve suyu.
Kayısı. Vişne. Portakal.
Dur, açma, açma.
Açabilir miyim?
Aa, son meyve suyu.
Ne?
Neyli bu?
Ne?
Neyli son meyve suyu? Bir daha iç, bir daha iç, bir daha iç. Neyli?
Kayısıyı bu da.
Aç.
Aç.
Bilemedin.
Bilemedim.
Hangisini
İki tane yanlışın var.
Karışıkla vişneyi.
Karışıkla vişneyi, aynen. Karışıkla vişneyi bilemedim.
Ya. Ay, bir daha başlıyoruz.
Break.
Arkadaşlar, ben pembe fısılyandı. Şu pembe.
Tuğca.
Tamam, başlat başlat.
Aç ağzını. Ne?
Kayısı.
Yemedim ha. Anneme gidemem.
Bildi.
Bir daha.
Armut.
Vişne.
Bildim ha.
Karıştırdım.
Selin. Sadece bu ikisi kaldı bak. Bu ikisi.
Bir daha. Şeftali. Vişne.
Bitti bitti. Selin. Bitti bitti. Alperen bitirdi.
Bitti. Hangisini beğenmedin say?
Karışı.
Bunu.
Tamam. Şimdi ben senin gözlerini bağlayayım.
Evet arkadaşlar, plan biz bu sırada önde.
Hortumları karıştırmayın.
Bileceğim öğretmenine diyeceksin.
Bir dakika. Bağlayamadım. Şöyle yapayım. Bir dakika.
Nerede? Olmadı.
Nasıl olmadı?
Nereden?
Üç.
Evet arkadaşlar, şimdi Selin yapıyor. Ne?
Tersa. Portakaya. Liseye. Elmaya.
Bitti, açabilirsin.
Evet arkadaşlar, Selin bir tane bildi.
Şimdi
Hangisini bilemedim?
Bunu bilemedin.
Ay bu elmayı.
Hayır, şeftali.
Daha iyi mi?
Evet, bunu bilemedim.
Videoyu 3.
Evet arkadaşlar, son turda ben başlayacağım. Ondan sonra Alperen başlayacak. Alperen de
Arkadaşlar şimdi yerlerini karıştıracağım. Benim içtiğim pipettim. Seninki buydu. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Hazır mısın?
Asayım.
İç bakalım.
Hop, virse.
İç. Ne?
Terse. Nerede?
Ne?
Portakaya.
Evet, bir daha. Al. İç.
Vinseye. Açabilir miyim?
Aç aç. Gördüğün gibi.
Hangisini bilemedim?
Şunların ikisini bilemedim. Bu karışıktı, bu karışıktı, bu da şeftaliydi.
Bunu,
Buna portakallı dedim, buna da vişneli dedim. Bunların ikisini bilemedim.
bu hangisi de unuttum ben onu.
Bu şeftalidir. Tamam, şimdi sıra bende.
3.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Selin'de. O bana karıştıracak, meyve suyuları verecek.
Tamam, yeter yeter.
Tamam, yeter herhalde ya. Karışık.
Elbette.
Şeftali. Kayısı. Vişne.
Hepsini bildim.
Yeah!
Yes!
Ama itimiz de arkadaşlar annemi olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın.
3.
Lütfen sizi çok seviyoruz. Tasananda itimiz orada dostum maçı burada. Beraber yarışmak önemli. Aslında beraber yarışmak da önemli. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.